Açık artırma teknolojik aletler challenge'da işte yeniden karşınızdayız.
Açık artırma, teknolojik aletler. Allah'ım ne kadar çirkin söylüyorum. Ama içim coşuyor.
Haydi başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlarımla beraber her şeyi paylaşmak istiyorum.
Video kalbi.
Mor.
Süper. Benim de mavi.
Bayağıdır mor yapmıyorduk.
Hadi şöyle iki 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 kalpler istiyorum arkadaşlar yorumlara ve hemen başlıyoruz.
Evet. Bir dikkat sorusu. Mor hangi renklerden oluşur? Evet bak çok kısa soru sorumuz.
Harika bir soru.
Uzatmadım.
O zaman sana bir soru daha soruyoruz Gül abla. Kaç tobinimiz var?
Bin. Senin yedi yüz. Ya ya. Bu challenge tabii.
Abo.
Çünkü unutmuşuz, arkadaşlarımız bana hatırlattı. Yorumlarda okuyorum.
yedi yüz elli.
<gasps> Canlarım benim ya ya. Oo, yaşasın, ilk aklıma geldi. Gelmezse de sizler yazmışsınız arkadaşlarım. Çok seviyorum sizi. Enerjinizi gönderin ve bu challenge'ı ben kazanayım.
Tamam arkadaşlar, o zaman baştan başlayalım. yedi yüz elli dobim var, annemin de bin dobisi var ve açık artırma teknolojik aletler challenge. Nasıl alacağım ben?
yedi yüz elli değildi aslında, yedi yüzdü ama neyse hadi.
Hayır, iki yüz elli kırdık ya.
üç yüz dedik, üç yüz kırdık.
Hayır, iki yüz elli kırdık.
O videoyu lütfen gidip geri izler misiniz?
Ceylin izler, izler misin C C o videoyu?
Ben üç yüz diye hatırlıyorum. Hakkımı da helal ediyorum.
Yanlış hatırlıyorsun. iki yüz elli. yedi yüz elli bin demiştik. Hatta sen demiştin ki benim de bin iki yüz elli mi demiştin. He.
bin üç yüz demiştim.
Ya nasıl bir yalancılıktır ya bu?
Allah Allah. <laughs> Ne yalancılığı ya.
Benim de bin iki yüz elli mi demiştim. Biz demiş ki yok öyle bir şey yok. Sen bilsin.
bin üç yüz demişimdir.
Haydi başlıyoruz arkadaşlar. Teknolojik aletler. Ceylin biz hazırız, gelsin.
Bakalım bak bak üzerimizde şu an hiçbir şey yok. Telefonumuz bile yok. Şu anda dağ, orman, bayır, çamur, toprak, yağmur.
Çoprak, çoprak. <laughs> Çoprak.
<laughs> Yağmur, çamur, toprak. Evet neyse. Saçlarınız bu arada çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Evet. Hadi devam ediyoruz. Ceylin ilk ürün gelsin. Wow.
Wow.
Hem de bir dünya oyuncak açık yani. Bunu istiyorum.
Ben de istiyorum. Çok işim görür.
Bunu istiyorum.
Video montajlarım, film izlerim, Netflix'e girerim.
<laughs> Hı.
Ah, Netflix. Photoshop'ta kendimi böyle uzun bacaklı, böyle uzun suratlı falan yaparım.
Evet Ceylin, kaç liraya açıyoruz?
Yüz dobi.
yüz on.
yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, yüz doksan.
yüz otuz. yüz elli. yüz yetmiş. yüz doksan. yüz doksan.
Bunun için iki yüz verilir.
iki yüz on.
yüz doksan da neymiş? iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz elli birden çıkılır. Çıkılır. iki yüz elliye aldım.
Ha, susar, susarsan yükselteceğim ya susarsan.
İstersen alayında eşitleşelim. iki yüz elli ben bunu alayım, ondan sonra iş devam edelim.
Evet. iki yüz altmış.
iki yüz yetmiş.
iki yüz seksen.
iki yüz doksan. O kadar rahatım.
üç yüz.
Arkadaşlar işte böyle olabilmek için her zaman çok çalışmamız gerekiyor.
üç yüz. Sat.
üç yüz elli.
üç yüz altmış.
Sattım. Ay.
üç yüz yetmiş.
üç yüz seksen.
dört yüz.
dört yüz on.
dört yüz yirmi.
dört yüz otuz.
dört yüz elli hazırladım bile paramı.
dört yüz altmış.
Alsın gitsin. Ay bana kalacak zannettim ama.
Oh be, oh be arkadaşlar.
Sattım.
Evde şu anda bir tane bilgisayarımız olduğu için ve o şu an geldiği için
Nasıl yani? iMac'imiz nerede? Büyük devasa. Ya o da var.
şu an onda Poyraz ders yapıyor. O dahil değilmiş yani challenge'a.
Var. Olur mu canım? Hayır, o da dahil.
Ceylin dahil mi?
Değil.
Ha!
Ne?
Yani onu ben olsam beş yüze alırdım yani.
Almadın değil mi? Almadın değil mi?
dört yüz altmışa ben bunu aldım. Bence ucuza bile aldım arkadaşlar. Ben böyle altı yüz elli yüze çıkarmadım çünkü bu her şey. Telefonla yapacağım görüşmeleri buradan yapabiliyorsun.
Fotoğraf çeksene.
Çekeyim mi?
iPad gelsin de gör bak sen şimdi.
Çekeyim mi fotoğraf?
iPad'de fotoğrafımı çekerim, montajımı yaparım.
Fotoğraf çekeyim mi? Dur.
Çek.
Gelin fotoğraf çekelim ya.
Gerçekten mi?
Şuraya giriyorum.
Ee, ben bu özelliği neden bilmiyorum.
Buradan Photo Booth'a giriyorum. iki, bir, gülümse.
Evet arkadaşlarımıza el sallayın.
Hadi üç, iki, bir, gülümseyin.
iki, bir, cheese.
Yani arkadaşlar bir dakika durun. Bakın altta ne var? Şu altta ne var görüyor musunuz? WhatsApp. Telefonla konuşabilirsin, FaceTime yapabilirsin, video montajlayabilirsin, video çekebilirsin, fotoğraf çekebilirsin. YouTube'a...
Fotoğraf çekeceğim. Nasıl çekeceğim? Hadi çektir.
Az önce fotoğraf çektik ya.
O fotoğraftı. Kamera çek bakayım. Hadi bir de. Bir de video çek bakayım hadi.
Tamam, FaceTime yaparım. FaceTime çekiyor ya.
Heh.
Ekran görüntüsü alırım. Ekran görüntüsü video çekmiş olurum.
Ekran al bakayım nasıl alıyorsun.
Hadi alalım arkadaşlar, onu yapalım. FaceTime'a gelirim arkadaşlar. Bakın FaceTime'a geldim. Aynı zamanda şuradan bir QuickTime açarım. QuickTime'dan bir yeni ekran kaydı başlatırım. Yeni ekran kaydı diyorum. Heh. Şunu sadece senin şu ölçüde ayarlıyorum. Bak şuradasın ya sen.
Olur olur. Olur. Benim için uygundur.
Tamam. Ayarladık. Tamam mı? Evet. Şimdi gel anne buraya. Videona başla bakayım.
Merhaba arkadaşlarım, canlarım, canım arkadaşlarım. Arkadaşlarımız görsün.
Evet.
Biz göreceğiz, ekran kaydını göreceğiz biz.
Evet. Bakın gördüğünüz üzere.
Uhu, kim varmış burada? Kimler varmış? Hadi bakalım yoklama yapalım mı?
Evet. Ha, şimdi normal video çekiyorsun.
Ayşe.
Evet. Açık artırma Kombin Challenge'a hepiniz hoş geldiniz.
Açık artırma, teknolojik aletler, kombin challenge'ımıza hepiniz hoş geldiniz. Bir kombin.
Teknolojik aletler kombin.
Evet.
Evet.
Teknolojik aletler kombin. Yani bu olsun. Ben bundan sonra hiçbir şey almıyorum arkadaşlar. Bir de para yükseltirim. Öyle gelirse bir iki çerez telefon falan alırım. Onun dışında oh rahatım. Hani dört yüz altmışı aldım yani. Oh. Hadi bakalım o zaman sıradaki ürün gelsin. Wow. Tabii ki de bunu alıyorum.
Wow, ben araba kullanırken çok işimi görecek.
Tabii ki de bunu alıyorum çünkü hani toplum içinde rahatsız etmeyeyim diye bunu bir AirPods'la bağlantılıyım. Rahat rahat yapıyor.
Onu da mı yapıyor? Bu da ona bağlanıyor.
Evet.
Bu telefona bağlanır sadece bir kere bence.
Hayır. Buna da bağlanıyor.
Bak bence paranı boşuna harcama.
Bağlanmak ister misin?
Bir ürünün pros ürünün prospektüsünü oku önce.
Bağlanmak ister misin? Ba- prospektüsünü okuyalım aynen. Ses geliyor mu? Geliyor mu?
Evet, evet.
Bağlanıyor muymuş?
Bağlanıyormuş. Kaç tabii?
Onda bir.
Hemen yirmi, otuz, kırk, elli.
Oo yirmi. altmış, yetmiş, seksen.
yüz.
yüz on.
Senin olsun.
Teşekkür ederim.
Sattım.
Ay neden bu kadar bedavaya geldi bu bana ya?
Bedava mı? O bu para.
Ve kalan paramı buna vereceğim zannediyordum ben. Aa süper oldu.
Aa.
Ay çok şokum şu anda. <laughs> Kalan paramın hepsini buna vereceğim zannediyordum. Arkadaşlar bitti, gerçekten bitti. Hiçbir şeye ihtiyacım kalmadı artık.
Evet, gelen gelsin. Ay. Ay.
<laughs>
Tamam. İletişim için lazım şimdi.
Aynen.
Evet. Kırık da olsa, çatlak da olsa, patlak da olsa.
Fiyat
Bedava yani.
on, on, otuz, elli, yetmiş, doksan, yüz on, yüz otuz, yüz elli, yüz yetmiş, yüz doksan,
Evet, aldım o zaman. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen. İstemiyorum, senin olsun. <laughs> Öyle bir şey olmaz.
Sattım.
O zaman challenge biter yani.
iki, dört, altı, sekiz. yüz seksenim varmış, yüz doksanım yokmuş. yüz seksenimi şöyle veriyorum. Telefonumu alıyorum şimdi arkadaşlar bakın.
Sıfır parası kaldı.
Sadece bunlarla tüm hayatımı geçirebilirim. Benim böyle bir hücreye bile kalsa sadece bu üçüne. Annemle arkadaşlarımla konuşurum. Aynı zamanda fotoğraf çekebilirim, müzik dinleyebilirim, her şeyi yapabilirim. Bu buna da bağlantılı ya, mükemmel.
Aynı şeyi aslında buna da yapabilirim. Bir de telefonla konuşamazdım. O yüzden telefonum olmuş oldu cepte.
Telefonla konuşabilirdim. FaceTime'dan telefonla konuşulabiliyor.
Tamam da hani olsun. FaceTime'a Apple olmayanlar için.
Teknoloji özürlü olduğunu anlaşıldı bu seçim.
Ne? <laughs> Abart.
Bunu bilmiyorsun yani. Bu olayı bilmiyordu yani.
Abart. Bir şey diyeceğim. Bin dolar mı var?
Çok zengin. <laughs> Paralarımla mutluyum ben. Para demek teknoloji demek. Teknoloji demek para demek.
Arkadaşlar benim paralarım bittiğine göre annemin paralarını bölüşüyoruz.
Hayır hiçbir şey yok. Aa deli mi ne?
Ah!
Aa.
O zaman ben aldığıma göre geri kalan her şey annemin olduğuna göre annemin ürünlerini teker teker inceleyelim. Gönder Ceylin.
Wow! Hemen taktım gitti.
Aa, bunu isterdim ya param olsaydı.
Taktım gitti çünkü bu da her şey. Bu senin senin MacBook'unun yaptığı her şeyi bunda da yapabiliyorum ben.
Peki montaj yapabiliyor musun?
Bu da minibook yaparım.
Müzik biliyor musun?
Her şeyi yaparım.
Ne pek?
Her şey, her şey yaparım.
Hayal dünyası açık.
Saate bakabilirim mesela. Saat kaçmış?
Hayal dünyası açık.
Ay şifreyi yazmadan hiçbir şey yapamıyoruz yalnız. Evet. Önce şifreyi bilmem gerekiyor.
Evet.
Şifre ne?
sıfır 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 sıfır. on üç kırk birmiş saat. Evet, devam edelim Ceylin. Annemin ikinci ürünü gelsin. Wow, bile değil, bile değil, bile değil.
Wow! Bana olsun yeter. Neden? İnternete bağlanırım, Netflix izlerim.
Bir kere televizyon olmadan bunu kullanamazsın. Bu televizyon olan yerde kullanılıyor. Ya televizyonsuz bir yerdeysen?
Buna bağlarım. <laughs> İkisi de Apple uyumludur bence birbirleriyle.
<laughs> H D M I kablosu var görüyorsunuz. Sadece televizyonlarda çalışıyor arkadaşlar Apple T V. Yani televizyon olmadan nasıl yapacaksın çok merak ediyorum. Sıradaki ürün gelsin. Wow demek isterdim ama ekranı bozuk, dokunmatiği bozuk, çok iyi çalışmıyor.
Wow! Neden?
Bazı yerlerde basmıyor.
Tamam, zaten ben de slime çöplüğünün yanında başka bir çöplük kurmayı düşünüyordum.
O da teknoloji çöplüğü oldu.
Teknolojik aletler çöplüğü, evet.
Evet, çok iyi oldu.
Çöpe gidiyorsun bebeğim.
Saat bile yanlış, on altı kırk üç diyor. Sıradaki ürün gelsin. Wow demek isterdim ama değil.
Wow! Emektar.
Çünkü <laughs>
<laughs>
Bunu da bunu diyor.
çünkü çünkü çok kötü.
Hayır, neden benim her şeyimi kötülüyorsun ki?
Bir, kırık. İki, blurlu blurlu çekiyor. Böyle böcekli böcekli, sinekli sinekli çekiyor. Görüntü kalitesi çok kötü. Aynı zamanda çok fazla hafıza kaplıyor. Yani bir telefonun olsun, bir bilgisayarın olsun yeter. Kameraya hiç gerek yoktu. Bu da kötü bir şey oldu anneciğim. Sıradaki ürün gelsin. Wow demek isterdim ama <laughs> değil.
Wow! Ne?
Çünkü annem Apple dışında bir telefon kullanmayı bilmiyor.
Ye, ye ki.
Bu da Apple değil, Huawei. O yüzden bunu kullanamayacak. Sıradaki ürün gelsin. Wow demek isterdim ama <laughs> milattan önceden kalma, benim bebekliğimden kalma bir tele, şey kamera.
Wow! Çocuklar. Ne?
Sadece on altı megabaytlık bir yeri var. <laughs> Gigabyte bile değil. <laughs> bir gigabyte bile değil arkadaşlar.
Ama onda anılar var. Gel buraya, bebeklik anılarınız onun içinde. O çok kıymetli. Buna bin dobu veririm ben.
Arkadaşlar bin lira.
Al çocuğum, bu bin dobu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi açılmıyor bile. Evet, sıradaki ürün gelsin. Wow demek isterdim ama bunu da wow diyemeyeceğim.
Wow! Buna da mı? Sıfır bu. Bak bu seçim.
Çünkü bu sıfır.
Üç sefer ya da belki dört sefer kullanmışız.
Bu sıfır. Hiç kullanılmamış.
Sıfır.
Efsane. Böyle full H D'nin de H D üstü yani film çek buna çekilir. Ama bizim bilgisayarlarımız bunu montajlamıyor çünkü çok fazla görüntü kalitesi çektiği için çok fazla yer kaplıyor. Montajlayamazsın buna çektiğim videoları, o yüzden bu da çöp. Sıradaki ürün gelsin. Wow demek isterdim ama <laughs>
Wow! Neden? De, de, de. Neden? Bak telefonum var. Buna bağlarım.
Demek isterdim ama bu buna bağlanmıyor. Sadece iPad bağlanıyor. iPad de bozuk olduğu için çok zor tıklanıyor tıklama yerlerine. O yüzden olmuyor. Hayır, böyle bir şey kabul edilemez. O yüzden bu da çöp arkadaşlar.
Bu daha yeni. Bu daha yeni, senin olsun.
O yüzden bu da çöp arkadaşlar. Ve yeni ürün geliyor. Wow demek isterdim ama buna da wow diyemiyorum arkadaşlar.
Wow! Çantalı çanta.
Çünkü bunun içindeki kamera, böyle kablo yığınlarının içinden bulup çıkarttığım kamera kasetle çalışıyor arkadaşlar. <laughs> O kadar eski. <laughs> Kasetle çalışıyor. Kasete bak neymiş? Buse spor gösterisiymiş. Milattan önceden kalma. Kaseti.
Milattan önce o kadar yaşlı yani.
Bakın şurayı böyle açıyoruz. İ- İlkel, bak bak ilkel şartlar altında burayı böyle açıyoruz.
Buse'cim otuz, otuz yıl önce miydi?
Burası böyle kalkıyor. Bunun içindeki kaseti çıkartıyoruz. Yeni kaset takıyoruz. Yani bu da
Çok güzel. Anadolu içi.
bir dakika bakayım.
Wow. O zaman içinde ne var ne yok. Arkadaşlar ayrı bir video izleyelim mi? Lütfen bunu yorumlara yazmış olun.
Nasıl açılmıyor?
Ceylin'in ve Buse'nin bebeklikleri var.
Evet ya, benim burada mesela bakın e, ana sınıfı gösterim varmış. Ben bunu izlemek isterdim şu anda.
Evet. Tamam, bunu bir gün televizyona bağlayalım ve izleyelim.
Arkadaşlar bu
Tamam.
Tamam.
bu da kartsız çalışmıyor. Bakın.
Evet, bu da kartı çalışmıyor. Kartı da yok şu anda. Kart vermedi yani Ceylin'imize. O yüzden bu da çöp. Adam bu da milattan önceden kalma. Evet Ceylin'im, son ürün gelsin.
Yine bir kamera, hem de Canon hem de en özelinden, en güzelinden senelerce videolarımızı benim işte pamuk şekeri renginde slime yaptım diye sesimi çıkartan bir e, teknolojik alet.
Wow. Tamam şöyle.
Bu kesinlikle çöp arkadaşlar.
Wow demek isterdim ama diyemeyeceğim çünkü bu gerçekten çöp. Bakın slime lekeleri mi istersiniz? Kinetik kumlar mı? Tutkallar mı? Bunu satmaya kalksanız bedavaya bir kimse almaz. El dokunmak istemez arkadaşlar. Ses kaydını kötü yapıyor ama fotoğraf çekimi gayet iyi. Tık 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 fotoğraf çekimi çünkü fotoğraf makinesi bu. Bunun için kıskandım diyebilirim. Hiçbir işe yaramayan bir sürü teknolojik alet.
Bir sürü, bir sürü, hepsi. Hepsi çok güzel.
Ve burada üç kişilik dev bir kadro var. Sende on kişilik hiç devde olmayan bir kadro var.
Biz bunları tamir eder miyiz?
Evet.
Kullanır mıyız? Dağda bayırda her yerlerde bunlara tadını çıkartır mıyız?
Evet.
Aynı şeyleri bu üç ürüne de hayli hayli yapabiliriz.
Hepiniz çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. O...
Durun, i butonuna tıklayın güzelce. Hangi taraf daha karlı çıktı bu işten? Ona bakın. Hiç para harcamadan bu kadar şey alan mı?
Tabii ki ben. Tabii ki ben.
Parasını harcayarak dünyaları alan mı? Artık veda zamanı.
Ne kadar güzel baksana.
Kendinize çok iyi bakın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.